Ve yarışa bakalım. Texas'tayız. 6. sezon final gününün ikinci yarışı. Amerika Texas'ta yarış başlıyor. Bizi 18. başlattı. Yok artık. Bana vurma. O kadar yavaşladım. Yandaki gelip vuruyordu neredeyse. Evet, burada bir şeyler olacak arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım, yarışa başladık. Neyse onlar gitsin ya. Zaten arkadayız. Şerafettin Beytekin'de geçelim. Bu öndekiler medium almış bu arada.
That's a decent start. Good job. Yellow flag.
Sarı bayrak var. Mert Aydın'da geçtik. Yükselişimiz başladı arkadaşlar. Haydi let's go. Uf. O neydi? Aklım çıktı. Vın diye yanından geçtik adamın ha. O ses bile geldi yani. Oy, acaba vuracak mıydık ya? Track bias'ı 57 yapmam lazım galiba.
Green flag.
Arkamızda Alper var. Önde üçlü kapışma var. O üçlü kapışmadan sıyrılabilirsek güzel olur. ERS kullanmıyoruz. Aslında SC çıkabilir ya, kullanayım ERS'yi. Rafael.
Okay, good work.
Lastik lastiğe dönüyoruz.
Great pass.
Geçtik. Hop.
Okay, DRS is now available.
Oh, sıyrıldım aradan. İnanılmaz. Sıyrıldık oradan. Şimdi ön tarafa yetişme vakti. Fethi Can ve Fethi Aksoy var önde. 3.1 saniye. Bakalım yakalayabiliyor muyuz? ERS'yi kullanalım. Öndekilerde DRS var zaten. Ama birbirlerini zorlarlarsa zaman da kaybedebilirler. En sıkıntılı bir viraj bu az önce geçtiğim viraj ya. Orada araba acayip kendini bırakıyor ya. Ah be. Neredeyse DRS alıyormuşuz. Ama ERS'yi biraz biriktirelim. Fethi Aksoy, Fethi Can Karacan'ı geçti şu an. Lastik kilitledik. Ama ona rağmen döndük yani virajı.
Caution, caution.
Sarı bayraklar var. Sağda bir araç ama tur attığımız araçmış galiba. Yo, 7. olduk.
Okay, clear.
Ve ilk DRS'imizi alıyoruz. Bir saniye içinde 3 araç var.
Virtual safety car, virtual safety car.
Sana güvenlik aracı girdi ya.
Reduce speed immediately and keep a positive delta. Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Eğer hemen çıkmazsa çok güzel olacak. Box this lap. Box this lap.
So box, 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 box.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Takım arkadaşım bitti.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
Sakın ceza verme. Aman. Güvenlik aracı da bitti ya. Tüh. Hadi 1.8.
Right, let's go. Come on.
2.5 mu?
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Kimin arkasında çıktık?
You only have to stop once now. One stop left.
Ha bir dakika, SC değil. SC gitti.
Yellow flag. Safety car, safety car. No overtaking.
Yapma ya.
Reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up.
Ya inanılmaz ya.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Az önceki güvenlik aracında pite girmeyenler acayip şanslı arkadaşlar şu an.
Reduce your pace.
Acayip şanslı. Wet mi öneriyorsun Rüzgar? Tamam o zaman Inter takalım. 10 stratejistin 9'u Arda öneriyor demiş. 45 ön kanat. Öyle rahat ediyorum demek ki Berat. Yani bilemedim. Setup'ım iyi değil şu an. Muhtemelen de. Bakalım. 45 mi? 45'miş aynen. Ama bu 45 kanatlarla ben neler neler yaptım STB'de falan. Evet maksimum 50 tabi de. Demek bu pist ona uygun.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Seni geçecek halim yok.
Slow your pace immediately.
Aha pite girdi. Bir daha girmem ya. Gerek yok. En azından pite girenleri geçeriz. Haklarını geçelim. Şu üçlüyü geçebilirsek muazzam olacak. Bas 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 bas.
Geçemedik ya. Üçlüyü geçsek çok güzel olacaktı. Evet, başlıyoruz dostlar. 8. turdan 14'e 7 tur var. Bakalım neler olacak Texas'ta. Şöyle lastiği ısıtalım biraz. Arkadan dokundu mu o bana? Rafael'e çok dikkat etmem lazım muhtemelen. Froyex 5 takip için teşekkürler efendim.
Use your overtake button more.
Hoş geldiniz.
It's time to utilise some of this energy. Come on.
O Rafael'den kurtulmuşuz ya, güzel.
Green flag. We're going to box this lap, push hard on the in-lap.
O Eşat gelmiş arkamıza. Uf, iki araç birden gitti. Yapma. Orada biraz zaman kaybettik ama sıkıntı yok. 7.liği aldık, haydi bakalım. Ön tarafın diğerisine yetişmem lazım. O yüzden bir tık ERS kullanıyorum.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Oksijen Fethi Aksoy'u direkt geçti. Fethican Karacan yarış dışı. Texas'ta Fethican Karacan yarış dışı kalıyor. O ne ya? Araç öyle bir kaydı ki aklım çıktı ha.
Gap to your teammate ahead is 4.1 seconds.
DRS'ten kopmamam lazım. Önde bayağı kapışma var. İkiye nasıl düştü o vites ya?
DRS daha açılmadı. Güzel. Rise'ın arkasına yerleştik. Ve Takso'yu güzel geçtik bu arada. Rise'ın tam arkasındayız. 6 saniye cezası var. DRS'si bitmiş.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
Şimdi AA'nın arkasındayız. Oo, oksijen üçüncülüğü aldı. Sarı bayraklar var. Arkada galiba çünkü arkaya baktım hiç araç yok.
Okay, clear.
Rise gitti galiba. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Çok kaçırdık frenajı. Neyse ki DRS'i aldık. Acaba A'da DRS var mı? Emin olamadım şu an.
Lewis, that is hammer time.
Eagle Time'ı açın mı diyorsunuz? Açarız tabii, kaybettiniz ya. O iş bende. O zaman Eagle Time. Önce AA'yı geçelim. Öndeki Mercedes'i, sonra soft lastikleri bitene doğru oksijene yetişiriz. Haydi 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 haydi. DRS'ten koptu. Sonraki DRS'te geçecek yakınlığı ulaşmam lazım.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Çok kötü döndüm S virajını ya. Çok kötü döndüm ya. Bu virajı da hiç sevmiyorum ha. Tamam, start finish'e güzel gelmem lazım. Haydi. Vay, bir yıl olmuş. Aynen Berat. Bir yıl 2 ay 17 gün. Değişik çizgiden döndüm. Şimdi start finish'te iyi gelmem lazım. Oksijene de yetiştik bu arada. Ama oksijenden DRS almasın ya.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Hadi bakalım. Hem ERS hem DRS ile geliyoruz.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Tamam, içeriye aldı. Sıkıntı yok.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Pist dışına ittim biraz ama neyse. Kendine iyi bak. Ah be, dışarıdan geçemedim ya. Bir an geçtim dedim ya. Tüh. Sabretseydim daha iyiydi. Bu virajda geçerdim yani. Bu arada oksijen kaçtı ya. Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Burada geçebiliyor muyuz? Bu arada arkadaşlar adil bir savunma yapıyor. Hani şu an bir sıkıntı görmüyorum ben savunmasında. ERS'si bitti, güzel. Ah be, kaydırma işte ya. Neyse, iyi çıkamadı. Hadi artık burada geçelim.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Yine geçemedik. Güzel kapışma ama hoşuma gitti.
Sarı bayrak var.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Bir an önümüzde sandım ama değil.
Green flag.
İttire ittire geçtik. İttire ittire biraz mesela bu doğru bir davranış değildi arkadaşlar. Şimdi diğere sonda olacak. Son turdan bir önceki tur. Daha doğrusu son tura giriyoruz. Oo. Bütün ERS'yi kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Yine kötü döndüm burayı ya. Oo, geçemiyor galiba.
Final lap, final lap.
Final lap. Oo, 3 saniye cezası var.
Push, push.
Cezası var arkadaşlar, güzel. Kionoket'in 3 saniye cezası var. Ona yetişebilirsek neden olmasın podyum. 3.9 bastır. 3.8. Haydi oksijenle kapışın be. O kadar geç fren attım ki arkadaki gelemesin diye. Yetiştik sanki. Öndekine yetiştik sanki. Yapma bunu. Bunu yapma. Oksijene yetiştik. Pardon, oksijendeki Kionoket'e yetiştik. İşte bu. Let's go. Podyum geliyor.
Evet, işte bu podyum. Let's go. İkinci podyum. İkinci yarışta ikinci podyum. Hop be, Alperen Akyol'da ikinci yarışta ikinci birincilik. Tebrik ediyorum kendisini. <laughs> Eyvallah Yusuf, eyvallah. Teşekkür ederim. İkinci yarış ikinci podyum. İlk yarışta ikinci olduk galiba. 18 puan. Şimdi 15 puan aldık. Yaptı 33.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.